Evet arkadaşlar, bugün Yeşilhisar'ın Keşlik köyündeyiz. Bu köyü yol üzeri bulduk değil mi?
Yol üzeri tesadüfen evet.
Tesadüfen bulduk. Yani internette araştırdık ama pek bir bilgi bulamadık.
Ama iyi ki de bulmuşuz ya.
Sizle beraber biz de keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Çok mağara var. Güvercinlikler var. Manzarası da böyle.
Burası da ibadethane diyorlardı. Aa evet.
Evet.
Hocanın durduğu yer tabi ateş falan yakmışlar ama.
Şurası da hutbe verdi ya.
Hop be evet, şuradan. Şuraya mı çıkıyorlarmış?
Aynen. Bir manzarasına bakabilir miyim oranın?
Hocanın hutbe burada veriyormuş.
Manzara çok güzel ama.
Bak burayı sonradan örmüşler.
Ya tabii.
Şurada da büyük ihtimal namaz.
Cemaat. Ey cemaat-i Müslümin. Aynen. Değişik ama. Ama işte şu yazıları yazmasanız.
Yani keşke.
Yani şunu yazınca eline geçiyor ya. Yazık ediyorlar. Evet.
Yeraltı şehri falan var diyorlardı burada ama.
Evet bak burası da bir ayrı bir güzel bir yapı. Tabi
Bura birinin sahiplenmişler.
ya sahiplenmişlerdir ama.
Odunluk gibi mi kullanıyorlar?
Burada ayrı bir. Burada kilise miydi acaba? Olabilir mi?
Resim falan var mı hiç?
Yok. Var mı? Yok.
Yani genelde kiliselerde resim falan oluyor ama.
Şöyle gidelim.
Vay.
Burası böyle gidiyor. Küçük bir delik var ama.
Şimdi öyle delik görüp bakmamak da olmaz ya.
Yok yok. Gel.
Aynı odaya mı çıkacağız? Hakan seninle buluşacağım şimdi bak. <laughs> Hakan geldim. <laughs> Fenerimiz var mı?
Fenerimiz var tabii ki.
Gidiyor mu? Gidiyor. Oradan rüzgar geliyor. O tarafta yer var.
Şuradan girersin sen ya. Gir bak. Bir bakar mısın ne var orada?
Olur. Ya ben orada sıkışırım. Tabii çoğu odalar dolmuş zamanla.
Evet.
Çoğu yer kapalı.
Ama çok iç içe geçmeli değil mi?
Aynen.
Bak şurada merdiven varmış.
Ben şöyle bir giriyorum. Oh, çok küçük. Eğile eğile gidiyoruz şu anda. Hah, buraya geniş.
Nereden buldun burayı? <laughs> Aa bak burada merdivenin devamı da var.
Hayır, el fenerini açar mısın? Bak, hep her oda birbirine bağlanıyor.
Evet. Var mı orada bir tünel?
Bakın burada bir tünel var. Burada aşağı giden bir tünel var. Allah Allah. <laughs> Bura.
<laughs> Bak aşağıya falan yuvarlanma.
Vallahi buraya hiç kimse girmemiş zaten de. Kapalı mı? Şu anda üstüm müsait değil, giremem. Evet, burada da büyük ihtimal yeraltı şehri burası.
Yeraltı şehri.
Yani daha önce keşfedildi bilmiyorum, bir girmeye çalışacağız.
Ucu bucağı yok ya, aşağıya kadar gidiyor.
Yani bildiğiniz şu anda sürünüyorum. Hakan, yani bura çok dar ve aşağı doğru gidiyor bu. Biz yukarıdayız bu. Yani imkansız, dönecek yer yok. Geri geliyorum. Gidemem yani.
Ya şey, yeraltı şehri falan vardı diyorlardı da olabilir yani bağlantıları. Bura ne? Aha, türbeymiş.
Evet. Yalnız Sultan Türbesi 13. yüzyılda yaşamıştır. Kapalı mı?
Kapısı açık mı acaba?
Bismillah. Kapalı.
Kilitli gibi.
Yani
Türbe.
türbe, yani dua ederdik en azından.
Burada yazılar var, gördün mü?
Evet.
Yukarıda da var bak.
Hı hı. Neyse, en azından bir Fatiha'mızı ederiz buradan. Şurada bir şey var. İçini görebilirim belki. Bismillah.
Burası da bir ayrı oda. Tabii kilise olabilir çünkü kalıntıları var. Evet. Hala daha duruyor. Evet, baksana burada daha duruyor boyaları. Ya bunların bu şekilde bakımsız kalması çok üzücü. Maalesef. Yıkılmış hep.
Aa, burası nasıl güzelmiş.
Evet.
Acaba bu.
Bura şu bak burada daha önce kilise göstermiştik ya. Büyük ihtimal bunun birleşikti ki yapı öyle görünüyor.
Bununla birleşik miymiş?
Yani şöyle ortada bir kemer <clears throat> yıkılmış.
Olabilir. Sonradan yıkılmış. Çoğu yer yıkılmış zaten. Bak şurası da çok güzel bir yer yapmışlar. Gerçi her yere çok güzel de.
Çok güzel manzarası var. Evet, birisinin içine girelim. Ya buralar ahır olarak kullanmışlar. Kümes hayvanları veya güvercin, o tarz
Yani şey gibi.
hayvanlar kullanmış. Işığı alabilir miyim? Aynen. Dediğim gibi
Hayvanlar sanki.
büyük ihtimal ama burası neydi acaba? Aynen, burası hayvanlar.
Şurada da aynı şekilde çukur bir şey var ama ne için kullanmışlar?
Tabi bilemiyoruz. Bilenler varsa yorum yazabilir.
Aynen. Ay.
Evet, burada ayrı bir oda.
Tabii burayı kazmışlar. Büyük ihtimal definecilerin işi.
Beni görüyor musun?
Al, yakala. Güzel bir geçiş yapalım. Yukarıya doğru. Evet, bir mağara daha.
Bura neymiş acaba?
Aa, burayı kazmışlar mı?
Yoksa öyle bir yer miymiş ya? Şu taşlar falan var ama çıkartmışlar mı?
Yani bilemiyoruz. Belki mezar olabilir. Tabii bilmiyoruz. Bilenler tekrardan yorum yazabilir, söylüyorum. Yani dikkat et, buralar sağlam değil. Zaten hep çatlamış.
Aynen uçmuş, uçmuş zaten.
Hadi çıkalım buradan da. Evet. Yoruldun mu Hakan?
Biraz.
Biraz mı?
Biraz yani. Dağ bayır tırmanıyor. Çok değişik bir yer.
Videolarımızda büyük emek var. Lütfen beğeni ve abone olmayı unutmayın. Evet, bak Hakan görüyor musun yazıyı?
Yine orada evet resimler falan var.
Bir kilise mi acaba?
Kilise olabilir.
Hemen gidelim. Çok dik. Çok dik.
Yani çok fazla kilise.
Dikkat, bak burada çukurlar var. Bak şurada bir giriş var. Ah, çıktım. Oh. Evet, burası zaten çökmüş. Evet, bir kemeri var. Buranın kemeri. Şu altımız boşluk.
Evet bak. Kırılmış, kırılmış bak burası.
Dikkat et.
Kemer vermiş burada.
Evet. <laughs> Burası da zamanında ibadethaneymiş. Değil mi?
Büyük ihtimal öyle gibi. Manzarası çok güzel oradan.
Tabii. Yani şunlar Allah bilir kaç yıllık ya.
Evet.
Hala duruyor.
Yani büyük ihtimal kilise çünkü hac işaretleri falan var.
Evet, manzaraya hazır mısınız?
Abi nasıl yaptınız buraları? Yani şu işçiliğe bak. Adamlar kayaları oymuş.
Aynen.
Hayır, yaşıyordunuz. Bu nasıl bir yol? Nasıl gidip geliyorlardı acaba?
Ya tabii böyle değildir yani. Şimdi zamanla toprak dolmuş.
Ama yani düz de değildir. Baksana.
Ya tabii değil de. Evet, şurada bir şeye bakalım.
Abi nasıl yaşadınız? Nasıl yaptınız?
Nasıl yaşamışlar abi?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Biz çok zorlandık. <laughs> Şunu gördün mü?
Nereye? Aynen kapı. Bu kapı nerenin kapısı acaba? Şu o noktaya girelim birazdan. Şuraya bir bakalım. Değirmen taşı mı olabilir hani şu?
Olabilir.
Ama çok büyük. Bir el feneri alabilir miyiz?
Hemen geliyor.
Bura mezar olabilir mi? Yok, mezar mı acaba? Öyle bir şey olabilir mi?
Vallahi
Bak buralar büyük ihtimal patlatmışlar.
yine her zamanki gibi.
Şu aşağı gidiyor. Aşağı kapatmışlar bak. Merdiven var burada. Merdiven var.
Definecilerin işi mi?
Bilemiyorum.
Ha, senin asıl burayı görmen lazım. Merdivene bak.
Baca sistemi bu.
Evet, basamakları var ama gördün mü?
Basamakları var aynen. Yani buraya bir gelmişler, uğramışlar. Ama o aşağı neydi acaba? Büyük ihtimal şu aşağıda bir giriş vardı. Oraya bağlanıyordur. Hadi buradan da çıkalım. Yollar çok engebeli. Çok yorucu oldu benim için. Hakan yoruldun mu?
Biraz.
Biraz mı?
Hı hı.
Allah.
Şurada bir giriş var yine, bakacağız. Buraya nasıl duracağız ki ya? Çok dik. Bir şey var mı?
Boş gibi.
Zor da olsa çıktım. Yani bütün odalar hep birbirine benziyor.
İyi ki o dönemde yaşam yok. Ben eve meve girmezdim ha. <laughs> Aşağıda bir yerde yatardım.
Vallahi. Hakan. <laughs> Pis, pis, pis. Aha. Bir kelime eksikti. Doğa harikası yemin ediyorum ya. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok yorulduk, çok uğraştık.
Evet. Bayağı bir yorulduk.
Ama bizim için de sizler için de değer diye düşünüyoruz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.